Merhaba arkadaşlar. Bu şekilde kolay mı kolay bir bebek hırkası çalıştık. Şu şekilde kapşonda tomurcuklarımız var. Böyle kollarına aynı şekilde çalıştım. Bu şekilde düğmelerimiz ve bir aplikle böyle bir değişik hava kattık. Bu fikir sahibi arkadaşıma teşekkür ediyorum, Sibel'e. Bu fikir ondan çıktı. Ben de videosunu çekmek istedim. Ona çok teşekkür ediyorum. Biraz videolarıma ara verdim arkadaşlar. Çok yoğun çalışıyorum. İnanın yetişemiyorum. Ama takipte kalın. Çok farklı ve yine kolay örneklerle sizlerle olacağım. Şimdiden kolay gelsin diyorum. Ve Oya'nın Örgü Dünyası'nı takip etmeyi, abone olmayı, zil butonuna basıp güzel yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hırkamızı 3,5 numara şiş ile yapabileceğimiz bir iple yapıyorum. 3,5 numarayla öreceğim. Kapşondan başlıyoruz ama kapşonu farklı olacak. Şimdi bu modeli hiçbir yerde görmedim arkadaşlar. Ve ilk defa çalışıyorum kapşonundan. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. İlk sıramı haroşa olarak ördüm. Şimdi ilk ilmeğimi boşaldım. Bir tane gizli artırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın son bir ilmek kala tekrar sağdan ve soldan, yani sağdan ve soldan artırma yapmış oldum. Şimdi şu ortadaki ilk 5 ilmeğimiz arkadaşlar, hani buralara belirleyici de koyabiliriz işaret adına. 5 ilmeğimiz hep sabit kalacak ve sağından solundan gizli artırma yapacağım. Şimdi gizli artırmamı yapmıştım. Bu sırada haroşamı örüyorum. Bakın artırdıklarımızı örmüş oluyoruz.
Şimdi ördük. Tekrar artırma yapacağız. İlk sırada bir ilmek örmüştüm. Artırdığım için bakın burayı da sayarak yapabiliriz. 2. Şimdi tekrar yine gizli artırma. Bakın gizli artırmamızı da yapalım. Ortadaki 5 ilmeğim ne oluyordu? Sabit ilerliyordu. 2, 3, 4, 5. Gizli artırma. 1, 2. Şimdi ne yapmıştık? Artırmıştık. Bu sıramızı boş örüyoruz haroşa olarak. Bu şekilde. Şimdi artaraktan kapşonumuzu ilerleteceğiz. Bakın 2 idi. 3'ünü örüyorum. Bir gizli artırma. Ortadaki 5 ilmeğim sabit olarak ilerliyor ve sağından solundan örmüş oluyorum. Bakın tekrar gizli artırma. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir kapşon uzunluğu kadar ilerletelim. Haroşamızı artıraraktan. Evet arkadaşlar, şimdi kapşonumuz ilerledi. Toplam şişimizde 89 ilmeğimiz oluştu. Bakın şu şekilde üçgen çıktı ve tamamında 89 ilmeğimiz var. Şimdi arkadaşlar bir sıra, yani bir diş diyeyim. İki kere, bir kere gideceğiz, bir kere ön yüzüne geleceğiz ve kapşonumuzun üzerindeki pomponları yapacağız. Şimdi boş artırmadan bu şekilde haroşamı örüyorum bakın. Yani şurada artırma yapmayacağım. Bakın şurada ortadaki 5 ilmeğim sabit olarak ilerliyor. Bir dişten sonra pomponlarını da örelim. Daha sonra kapşonumuzu eksiltmeye başlayacağız. Bu farklı bir çalışma. Hiçbir yerde ben görmedim arkadaşlar. Bunu da bir arkadaşımda gördüm. Basit ve kolay. Şimdi birlikte çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir diş örüp ön yüzüne gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir gittik bir geldik, ön yüzüne geçtik. Şimdi bunu tek sefer tepe kısmına yapacağım. İlk ilmeğimi boşaldım. 2, 3, 4 ve 5. Bu 5 ilmek bekliyor. Bu sıra oyalayacak biraz arkadaşlar. Başka da zaten yapmayacağız bunu. Tek kere de yapacağım. Bakın ilmeğimin içine 3 numara tığ ile giriyorum.
Bıraktım. Bir ilmeğimizi bıraktık. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. İlmeğin içine giriyorum. Bakın 2 ilmeğimi çektim. Tığda bekliyor. Üzerine aldım. Zincirle birlikte 1, 2, 3 tane oldu. Üzerine aldım. 4. Bakın bekletiyorum. Bir tane daha yaptım. 5. Üzerine aldım. 6.'yı yaptım. Daha sonra üzerine alıp hepsini bir kere de topluyorum. Bakın sabitliyorum. Tığımı bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi bu ilmeğimi diğer şişime geçiriyorum. Bakın bu şekilde bir görüntü olacak. 1, 2, 3, 4. Bakın yine 5 tane ilmeğimi ördüm. Ve bu yaptığımızı tekrarlayalım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Bakın ilmekleri tekrar toparlıyorum. 3. 4. 5. ve 6. Tek kere de toplayıp sabitliyorum tığımla. Tekrar alıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi ördüm. Tekrar yine bu pomponlarımdan yapacağım. 1, 2, 3, aynı ilmeğin içine 2, 3. 4. ve 5. Bir tane daha yapıyorum. 6. Tek kere de topluyorum, sabitliyorum ve şişime takıyorum. Şimdi arkadaşlar bu sıranın sonuna kadar bu işlemi yapalım. Bir dişte haroşamızı örelim, ön yüzüne gelelim. Evet, pomponlarımız da bitti. Bakın bu şekilde bu tepesinde görünecek. Şimdi son bittiğimiz ilmekte tam 5 tane denk geldi arkadaşlar. Şimdi bu sırayı da normal haroşamı öreceğim ve ön yüzüne gelip bakın bu pompon yaptığım yerleri de şu şekilde normal örüp yoluma ilerliyorum. Bakın bu şekilde pomponlarımızı da örüp ilerliyoruz. Şimdi ön yüzüne gelelim. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzündeyim. Şimdi normal haroşamı örüyorum. Ortadaki 5 ilmeğin oraya kadar ilerliyorum.
Bakın arkadaşlar, pomponlarımız da çok değişik bir hava katıyor. Şimdi 5 ilmeğimizi buluyoruz. Tam şu kısım. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim, hemen sayayım sizin için. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 36, 38, 40. 40 ilmeğimi ördüm. Bakın ikisini birlikte aldım. Artık kesime başlıyoruz. Şapkamız dönecek. Şimdi ortadaki 5 ilmeğimi örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Bakın bu 5 ilmeğim tekrar bitene kadar devam edecek ve şu iki ilmeğimi tekrar kesiyorum. İlmeklerimiz eksilecek. Burada artırmıştık. Şimdi tam tersini yapıyoruz. 7 ilmek kalıncaya kadar kesme işlemimiz sağdan ve soldan ilerleyecek. Bu 5 ilmeğim buradan arkadaşlar. Bunu burada yaptığımız gibi eksiltene kadar, 7 ilmek kalana kadar bu işlemi de tamamlayalım. Kapşonumuzu bir hazırlayıp bitirelim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın 7 ilmek kalıncaya kadar eksiltmemizi yaptık. Burada ne yapmıştık? 7 ilmekle başlayıp sağdan soldan gizli artıraraktan 89 ilmek oluncaya kadar artırmıştık. Daha sonra bir diş haroşa ördük. Tohumlarımızı yaptık ve tam tersi bu sefer de sağdan soldan 5 ilmeğimiz hep sabit ilerliyor. Keserekten 7 ilmek kalıncaya kadar ördük. Şimdi yaka ilmeğimizi tutacağız. Bu 7 ilmeğimi bakın kesmedim. Şimdi bakın buradaki dişlerden ilmeklerimizi tutacağız. Şimdi örerekten şöyle bir yine şiş yardımı ile bakın şu şekilde Bu şekilde. Şimdi bakın kapşonumuz da o kadar değişik güzel oldu ki arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi bu 7 ilmek bulunduğu yerin şuraya kadar ilmeğimizi bir tutalım sırayla. Şu şekilde de tutabilirsiniz. Şöyle. Bir ilmeğimizi tutup hazırlayalım. Şimdi ilmeklerimizi tutmaya devam ediyoruz. Şimdi bu 7 ilmekle birlikte hepsini tuttum. Bakın şu 7 ilmeğin orada kaldı. Şu ana kadar 90 ilmeğim oluştu. Şimdi şuradan devam ediyorum. 91, 92, 93, 94, 95, 96. Şimdi arkadaşlar bir diş normal haroşamı örüyorum. Bu şekilde. Ve bu ilmek biraz eksilteceğim arkadaşlar. Roba sayısına indireceğim. Bir 15 veya 18 tane falan kesebilirim. Şimdi bu sıramızı örüp ön yüzüne bir gelelim. Evet, bir diş haroşamızı ördük, ön yüzüne geldik. Şimdi şişimizde 95 ilmeğimiz vardı. Bu sırada 2, 3 tane ördüm. İkisini birlikte aldım. Toplam 10 tane eksiltme yapacağım arkadaşlar. Saymamıza gerek yok. Sadece eksiltme yaptıklarımızı saymamız yeterli. Bir tane eksilttim, yani kestim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ördüm. İkisini birlikte aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İkisini birlikte aldım. Şimdi bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Toplam 10 tane eksiltelim. Tekrar bir diş ön yüzüne haroşa örüp örüp gelelim.
Şimdi arkadaşlar 10 diş 10 tane ilmek keseceğim dedim ama aralarında 9 ör bir kes, 9 ör bir kes, toplam 9 tane kesmiş oldum. Diğer eksiltmeyi diğer sırada ayarlayacağım. Onu da siz kendinize göre ayarlayın. Şimdi arkadaşlar bunu da bir haroşa olarak örüp hazırlayalım. Şimdi haroşamı da ördüm. Ön yüzüne geldim. Şimdi bu sırada da eksiltme 9 tane yapacağım. Başka da eksiltme yapmayacağım. Daha sonra robamızı ayıracağız. 3 tane ördüm. Bakın ikisini birlikte aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ördüm. İkisini birlikte aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ördüm. İkisini birlikte aldım. Bu sırayı da eksiltip tekrar ön yüzüne haroşa olarak örüp gelelim. Evet, eksilme işlemimiz bitti. Toplam şimdi şişimizde 78 ilmeğimiz kaldı. 2 diş arkadaşlar, yani 4 sefer öreceğiz. 2 gidip 2 geleceğiz. Daha sonra da robasını ayıracağım. Şimdi 78 ilmek olarak örelim. Robamızı ayıralım arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, robamızı tamamladık. Şimdi robamızı ayırıyoruz. Kol ön arka olarak. 1, 2, düğme deliğini daha sonra koyacağım arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane örüyorum. Bir tane ajurlu yapacağım. 2 tane de araya koyacağım. Bir doladım. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane ördüm. Bir doladım. 1, 2 tane ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 tane ördüm arkası için. Bir doladım. 1, 2 tane örüyorum. Bir doluyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, bir doladım. 1, 2 ördüm. Bir doladım ve 13 tane örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bakın bu şekilde robamızı da ayırmış olduk. Şimdi ön yüzüne haroşa olarak gelelim. Daha sonra kolumuza da ara ara şu pomponlardan yapacağız. Sadece iki kolumuza. Bir ön yüzüne gelelim.